Meşhur
Solmaya başladı.
Bazılarında olmuş, bazılarında.
Diyarbakır Doğa Sporları'yla hafta sonları fırsat buldukça, mümkün oldukça doğaya gidiyoruz. Çok güzel yerler var. Diyarbakır Doğa Sporları Kulübü sayesinde çok güzel doğayla kavuşuyoruz hafta sonları. Bugün de Batman'ın Sason ilçesinin doğasındaydık. Gerçekten çok etkileyiciydi. İşte yüksek irtifa da yapıyoruz bazen. Zaman zaman yüksek irtifa yaptığımız zaman bir gece veya iki gece dağda kalabiliyoruz. Ertesi gün tırmanış yapıyoruz. Doğa çok güzel. İlgi duyan bütün insanlara, gençlere özellikle tavsiye ediyorum.
Çekiyoruz. Burası geniş. Sabahtan beri biz burada çekiyoruz.
Hocam, sahne burası.
Sahne burası.
Yoğun iş temposu içerisinde hafta sonları doğa yürüyüşlerine çıkıyorum. İyi oluyor. İnsanın kafası dağıtması ve işine daha iyi konsantre olabilmesi için bazen gezmek gerekiyor. Bütün gençlere öneriyorum.
Bugün etkinliğini yaptığımız Sason yürüyüşü için 12 kilometre yakın bir tırmanış yaptık ve Ters Lalelere gittik. Bu güzergahı son 15 yıldır hep takipteydik ancak terör olayları sebebiyle gelememiştik. Sason Kaymakamımıza özellikle buradan teşekkür ediyoruz, bize sağladığı bu imkan için.
Ay, orada güzel çıkıyormuş ya. Az önce karanlık.
Biz doğal insanlarız. Aynı zamanda sosyal varlıklar olduğumuz kadar kendinizi arıyorsanız doğaya atın ve kendinizi orada görün.
Biz daha yeni sabah evden çıktık.